Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle köpeklerde hipoglisemi hakkında konuşacağız. Hipoglisemi, kan şekerinin olması gerekenden düşük olması durumudur. Köpeklerde hipoglisemi ciddi bir sağlık sorunu olabilir ve acil tedavi gerektirir. Bu videoda, hipogliseminin nedenlerini, belirtilerini ve tedavisini ele alacağız. Ayrıca, hipoglisemi riski altında olan köpekler hakkında bilgi vereceğiz. Umarım bu video, köpeğinizin sağlığı hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olur. Hipoglisemi, köpeklerde kan şekerinin normal seviyenin altına düşmesi durumudur. Bu durum, çeşitli faktörlerden kaynaklanabilir. En yaygın nedenleri şunlardır: İnsülin aşırı dozu, diyabetli köpeklerde, İnsülin dozunun yanlış hesaplanması veya aşırı uygulanması hipoglisemiye yol açabilir. Yemek atlama, köpeklerin düzenli olarak yemek yemeleri gerekir. Yemek atlamak veya uzun süre aç kalmak kan şekerinin düşmesine neden olabilir. Karaciğer hastalıkları, karaciğer, kan şekerini düzenlemede önemli rol oynar. Karaciğer hastalıkları, karaciğerin bu işlevi yerine getirmesini engelleyerek hipoglisemiye yol açabilir. Böbrek hastalıkları, böbrek hastalıkları, insülinin vücuttan atılmasını etkileyerek kan şekerinin düşmesine neden olabilir. Tümörler, bazı tümörler, insülin benzeri maddeler salgılayarak hipoglisemiye yol açabilir. Zehirlenme, bazı zehirli maddeler, kan şekerinin düşmesine neden olabilir. Yoğun egzersiz, yoğun egzersiz, kasların enerji ihtiyacını artırarak kan şekerinin düşmesine neden olabilir. Hipogliseminin belirtileri, kan şekerinin düşme hızına ve şiddetine bağlı olarak değişebilir. Yaygın belirtiler şunlardır: halsizlik ve yorgunluk, köpek uyuşuk ve hareketsiz olabilir. Titreme, köpek titreyebilir veya kasılmalar geçirebilir. Dengesizlik ve koordinasyon kaybı, köpek yürümekte zorlanabilir veya sendeleme olabilir. Bilinç bulanıklığı, köpek çevresinin farkında olmayabilir veya tepkisiz olabilir. Nöbetler, şiddetli hipoglisemi nöbetlere yol açabilir. Koma, tedavi edilmeyen şiddetli hipoglisemi komaya yol açabilir. Hipoglisemi acil bir durumdur ve hemen tedavi edilmelidir. Tedavi, kan şekerinin hızla yükseltilmesini amaçlar. Tedavi seçenekleri şunlardır: şekerli su veya bal. Köpeğin ağzına şekerli su veya bal damlatılabilir. Bu, kan şekerini hızla yükseltmeye yardımcı olur. Glukoz jeli, glukoz jeli, köpekler için özel olarak üretilmiş bir şeker kaynağıdır. Glukoz jeli, köpeğin diş etlerine veya diline uygulanabilir. İntravenöz glukoz, şiddetli hipoglisemi durumlarında, köpeğe intravenöz olarak glukoz verilebilir. Hipoglisemi tedavisinden sonra, köpeğin kan şekeri seviyesi düzenli olarak izlenmelidir. Köpeğin altta yatan bir hastalığı varsa, bu hastalığın tedavisi de önemlidir. Hipoglisemi, köpeklerde ciddi bir sağlık sorunudur. Köpeğinizde hipoglisemi belirtileri görürseniz, hemen veterinerinize başvurun. Erken teşhis ve tedavi, köpeğinizin sağlığı için çok önemlidir. Hipoglisemi, köpeklerde kan şekerinin normal seviyenin altına düşmesiyle oluşan bir durumdur. Bu durum, çeşitli nedenlerden kaynaklanabilir ve farklı belirtiler gösterebilir. Hipoglisemi türleri: reaktif hipoglisemi, yemek yedikten sonra kan şekerinin aşırı yükselmesi ve ardından hızla düşmesiyle oluşur. Açlık hipoglisemisi, yemek yemedikten sonra kan şekerinin düşmesiyle oluşur. İnsülin bağımlı hipoglisemi, İnsülin kullanan köpeklerde insülin dozunun fazla olması veya yetersiz beslenme nedeniyle oluşur. Karaciğer hastalıklarına bağlı hipoglisemi, karaciğer hastalıkları, kan şekerinin düzenlenmesinde rol oynayan glikojenin depolanmasını ve salınımını etkileyerek hipoglisemiye neden olabilir. Hipoglisemi belirtileri: halsizlik ve yorgunluk, titreme ve kasılmalar, koordinasyon bozukluğu, bilinç bulanıklığı, nöbetler, koma. Belirtiler, hipogliseminin şiddetine göre değişebilir. Hafif hipoglisemi durumunda sadece hafif halsizlik ve yorgunluk görülebilirken, şiddetli hipoglisemi durumunda nöbetler ve koma görülebilir. Hipoglisemi tedavisi, hipogliseminin nedenine ve şiddetine göre değişir. Hafif hipoglisemi durumunda, köpeğe şekerli bir solüsyon veya bal verilebilir. Orta ve şiddetli hipoglisemi durumunda, köpeğin acil olarak veteriner hekime götürülmesi gerekir. Veteriner hekim, köpeğe intravenöz olarak glukoz solüsyonu verebilir ve altta yatan nedeni tedavi etmek için gerekli adımları atacaktır. Hipoglisemiyi önlemek için, köpeğin düzenli olarak ve yeterli miktarda beslenmesi önemlidir. Özellikle küçük ırk köpekler ve yavru köpekler hipoglisemiye daha yatkındır. Bu nedenle bu köpeklerin daha sık beslenmesi gerekebilir. Ayrıca, köpeğin insülin kullanması gerekiyorsa, İnsülin dozunun doğru ayarlanması ve köpeğin düzenli olarak takip edilmesi önemlidir. Hipoglisemi, köpeklerde ciddi sağlık sorunlarına yol açabilecek bir durumdur. Köpeğinizde hipoglisemi belirtileri görürseniz, acil olarak veteriner hekime başvurun.